Bir şey diyeceğim. Yok, yok demeyeceğim. Vazgeçeceğim. Aslında başka bir şeydi söylemek istediğim. Yazdım sildim, yazdım sildim. Seni düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim. Ama sorsan söylemem. Sen anla, hisset ya da. Yormak istemiyorum artık hiç kimseyi. Yorgunum zira. Yeniden kurasım yok hiç aşka dair cümleler. Kelimeleri yan yana getiresim yok. Bir de kendimi anlatmak için. Sen anla. Konuşmak istemiyorum kısaca. Konuşacak ne var ki? Benim sana gelene kadar ne yaptığım mı? Senin bana gelene kadar ne yaşadığın mı? Saçma. Ne geçmişe aidim artık, ne de geleceğe. Ve kaçırmak istemiyorum şu anı da. Olmuşların, bitmişlerin, gelmişlerin, geçmişlerin laf kalabalığında. Olacakların, biteceklerin ve geleceklerin kurgusunda ya da. Ama şimdi burada seni düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama sorsan söylemem. Sen anla. Ne şu andan öncesi, ne şu andan sonrası. Dedim ya, bir tek şu anın ciddiyetindeyim. Hayallerim yok sana uzun uzun anlatabileceğim ama çok istersen kurarım tabii senin için. Ve illa merak ediyorsan hatırlarım elbet. Canımın yanmışlığını da zira unutmuş değilim. Ruhumda dikiş izlerim. Yeni bir alfabe arıyorum konuşabilmek için. Hiç söylenmemiş sözler duymaya ihtiyacım var. Ve belki yeniden cümleler kurmaya ihtiyacım var. Yetmiyor bildiklerim.
Şimdilik baş edilir gibi değil içime çekilmişliğim. Sözlerini duyuyorum. Düşüncemi zorlayan, aklımı sana uçuran, her anlamaya çalıştığımda merak edilen oluyorsun. Anlamak istemiyorum, merak etmekten korktuğum için. Yoksa buradayım yani. Yani yörüngendeyim. Masallar tadındayım, zehirli elma hevesindeyim. Bul beni. Lakin ne soru istiyor canım, ne cevap, ne bir beklentim var, ne de bir söz verebilirim. Bulursan sadece bulduğuna sevineceğim. Ve eğer geleceksen seni burada bekleyeceğim. Özür dilerim bu kadar yorgun olduğum için. Özür dilerim. Özür dilerim.